Herkes hala burada mı? Sesimi duyan var mı? Yiyeceğinizi içeceğinizi, bütün ihtiyaçlarınızı yanınıza alın. Hayallerim aynen böyle. <laughs> Hayallerim aynen böyle düşüyor. Arkadaşlar hepsi burada. Bekleyin. <laughs> Burayı var ya görseniz ağlarsınız gerçekten bu ne diye. Ben de buradan kendi <laughs> doğmamış çocuğuma seslenmek istiyorum. Aa, burada çok güzel kitaplar var arkadaşlar. Bunlara Elena Ferrante. Bu <laughs> Elena Ferrante çok güzel bir isim. Selam arkadaşlar, kitaplığıma yeni eklenen kitaplar videosuna hepiniz hoş geldiniz. Eğer beni ilk defa bu video ile beraber tanıyorsanız çok memnun oldum. Ben Betül ve biz bu kanalda çok eğleniyoruz. Üstelik eğlenirken öğreniyoruz da birbirimizden bazı şeyleri. O yüzden bu eğlenceye katılmak isterseniz çok sevinirim. Yapmanız gereken tek şey ise kanala abone olmak, dilerseniz katıl butonuyla bana destek vermek ve elbette ki bu muhteşem videolara like atmak. Gördüğünüz gibi burada işler gayet basit. O yüzden çok fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Yiyeceğinizi içeceğinizi, bütün ihtiyaçlarınızı yanınıza alın. Çünkü sanırım biraz uzun bir yolculuğa çıkacağız. Epeydir şu aşağıda biriken kitapları sonunda açmak istiyorum. Kitaplığıma yeni katılan bu kitapları görmenizi istiyorum. Her türden kitap var. Dünya klasiklerinden, mitolojiden, Türk edebiyatından kitaplar, deneme, anı, inceleme, evrim kitapları, profesörlerden kitaplar, aklınıza gelebilecek gerçek hayat öyküleri, diziye çekilmiş kitaplar, bir sürü kitap var şu an burada. İlk kez böyle tanıyacak, e, görecek olduğunuz kitaplar da olabilir. Çok iyi bildiğiniz kitaplar da olabilir ama en nihayetinde ben şu an bu koliyi <laughs> açmak zorundayım. Koliyi. <laughs> Bu masayı açmak zorundayım. Çünkü geçerken sabahleyin takılıp gerçekten düşüyordum. Yere koyuyorum ben bunları, böyle üst üste biriktiriyordum. O yüzden dedim ki yeter, ben bugün bu videoyu çekmek zorundayım. Ve hayallerim aynen böyle. <laughs> Hayallerim aynen böyle düşüyor. Ama neden ya? O kadar gizlemeye çalıştığım kitaplarım şu an görüldü. Tamam, bundan sonra onu açayım. Arkadaşlar şu an size hem çok güzel kitapları göstereceğim, hem de aslında e, yeni çıkmış ve iyi bir yayın eviyle, kendine has bir yayın eviyle sizleri tanıştıracağım. Helikopter Yayınları. Helikopter Yayınları'nı belki de diğer yayın evlerinden ayıran en önemli özellik kendilerine has e, basım tarzları. Şöyle göstereyim, bana Dostoyevski Gülünç Bir Adamın Düşü kitabı. Şöyle parlama yapmasın. Göl kitabı ve Abbe Provost, Manon Lescaut kitabı gelmiş onlardan. Bu yayın evinin elbette ki güzel baskıları var. Şimdi e, Dostoyevski'ydi sanırım. Evet, bunu hemen zaten okuyacağım. <laughs> O yüzden burayı açıyorum. Has olan kısmı ise buradaki boyamaları yayın evinin kendisinin ve kendi çalışanların hep beraber yapması. Daha detaylı bilgi almak isterseniz de bu güzel emeklerle ilgili yapmanız gereken tek şey elbette ki Helikopter Yayınları'nın Instagram hesabını takip etmek ve oradan inceleme yapmak. Madem şurası açıldı, ben şurayı tek tek o zaman göstermeye başlayayım. Biliyorsunuz ki uzun bir mitoloji yolcuna, yolculuğuna gireceğiz. Nazarlar değil. Allah'ım tek nazar bu olsun lütfen. Ve bizim yolumuzun finali İlahi Komedya ile son bulacak. İlahi Komedya'nın bu Alfa yayınlarından çıkan William Blake resimleriyle baskılı olan kitabı.
Hemen şöyle göstereyim sizlere de. İç e, kısmında bu şekilde renkli resimler var ve kantoların her biri aslında başlamadan önce e, bu şekilde resimlerle beraber süslenmiş. Bunu gerçekten çok büyük bir e, ilgiyle ve sevgiyle okuyacağım. Ama biliyorsunuz ki öncesinde bizim yolumuz çok uzun, yolumuz çok meşakkatli. Her birinden geçmemiz lazım. Tabii ki onu okuduktan sonra kıyas olarak Everest Yayınları'nın İlahi Komedyası'na da bir göz atacağız. Tabii bunun akabinde Oğlak diyeceksiniz şimdi. Siz aşağıya yazmadan söyleyeyim. Hepsi gelecek arkadaşlar. Hepsi burada. Bekleyin. Everest Yayınları'nın çıkardığı İlahi Komedya yine aynen bu şekilde. Biliyorsunuz zaten Alfa'ya bağlı bütün bu yayın grupları. Siyah beyaz olarak resimli baskıları var. Burada Everest Yayınları'nın İlahi Komedyası ise Ayçin Kantoğlu tarafından çevrildi dilimize. Şimdi bir diğer, madem mitolojiden gidiyoruz, kitabımı göstereyim. Klas Östergren, Kasırga Partisi. Şuna bakar mısınız? Burada da yine bir Loki karşımızda. İskandinav mitolojisine gideceğiz ve dehşet eğleneceğiz. Şunları da gösterip ondan sonra bütün bu önümü yok etmek istiyorum. Tabii ki mitolojiye gittikten sonra dünya edebiyatından da Alfa'yı denememek olmazdı diye düşündüm ve Alfa klasiklerinden Malvel'in Redburn kitabını seçtim. Buradaki en büyük şeyim ne biliyor musunuz arkadaşlar? Kitabın sayfa sayısını söyleyeyim size. E, dört yüz yetmiş dört sayfa. Ben burada gerçekten şu şeyi çok sevdim. Kapaktaki baskı olayını çok sevdim. Hemen bir diğerine geçiyorum. Çünkü çok uzun yolumuz. Aa, bir dakika. Bu, bu, bu kalsın. Benim e, dünya edebiyatından çok güzel <laughs> sevdiğim isimler var. Çok güzel seviyorum o isimleri gerçekten. Ama Charles Dickens, Alexander Dumas, bunlara farklı bir e, şeyim var, benim yakınlığım var. Ve Alfa klasiklerinden de Küçük Dorrit'i görünce hemen kitaplığımda yer almasını istedim. Ve yine e, o dönemi harika bir şekilde anlatan Charles Dickens'a şu kapakların da eşlik etmesi, o dönemi böyle görmek bilmiyorum, benim aşırı derecede hoşuma gidiyor. Bütün bunlara ek olarak ben size çoğu zaman videolarımda Ulysses kitabını okumak istediğimi, bunun çok belki zor bir okuma olacağını ama mutlaka bir gün bu raflardan birinde olacağını söylemiştim. Ulysses'e geçmeden önce Dublinliler kitabını bir okumak istiyorum. Okuyanlar lütfen bana yorum yazsın. Bakalım Alfa yayınlarından çıkan bu Dublinliler ile ben neler yaşayacağım. Şimdi şundan bir kurtulalım. Şurayı iki saniye verin bana. Hemen bir e, şöyle çeki düzen verip şuraya sizlere <laughs> devam etmek istiyorum. Şimdi şunlarla devam edelim. <laughs> Burayı var ya görseniz ağlarsınız gerçekten bu ne diye. Buraya geldiğimizde arkadaşlar biliyorsunuz ki benim sevgili kardeşim Buğra artık kendi ayaklarının üstünde duruyor ve evden ayrıldı. Kendi işini, işine gitti. Her neyse, ben ona kitaplar almıştım. Şimdi o onları okudu, evde bıraktı. E kendisi olmadığına göre dedim ki kitaplar burada kalmasın. Ben bunları okumamıştım, alayım. Ben bunları çalmış mı oluyorum yoksa ödünç mü almış oluyorum bilmiyorum. Turgut Uyar, Göğe Bakma Durağı.
Şiirli, şiirleri seviyor, güzel şiirler okuyor. Konuşamadım. Çizgili Pijamalı Çocuk. Bunu okuyan e, genç okurlar mutlaka vardır. Lütfen yazın çünkü ben e, bunu bir okumak istiyorum ya. Gerçekten bir okuyup bakmak istiyorum. Ve benimki, benimkinin <laughs> bir diğer benimki. Steinbeck, Fareler ve İnsanlar. Bu arada benim Instagram hesabımdan takip almayı da unutmayın. Çünkü Fareler ve İnsanların çok çok eski bir baskısı elimde. Instagram'da böyle her ikisini de kıyaslayarak sizlere göstereceğim. Bir diğer kitap Türk Edebiyatı'ndan Peyami Safa dokuzuncu Hariciye Koğuşu ve bir diğer kitabım Tolstoy'dan İnsan Ne ile Yaşar. Buğra şu an bu videoyu izleyemediğini biliyorum. O yüzden çok mutluyum. Ben senden bu kitapları çaldım. Yani çalmış mı oluyorum? Evet, çaldım. Ee, bilmiyorum. Sen geldiğin zaman da bu kitapların benim olduğunu iddia edeceğim. Öyle değil mi? Kesinlikle bunu yaparım yani. Böyle de bir huyum var. Şimdi arkadaşlar buraya geldiğimizde e, bana tabii ki bunlar fuardan kalan kitaplar. Biliyorsunuz ki Orhan Kemal Külliyat videosunu çektiğimde hemen yukarıya linkini bırakıyorum. İki tane kitabın bende eksik olduğunu söylemiştim. Bunlar Orhan Kemal Bütün Oyunlar bir. Şöyle göstereyim. Ve Bütün Oyunlar iki kitabıydı. Orhan Kemal'in öykü yazma, roman yazma, e, senaryo yazma özelliklerinin yanı sıra aslında iyi bir de tiyatro oyunları yazdığını artık hepiniz öğrenmiş oldunuz. Bunları da okudukça sizlerle paylaşacağım. Peki Orhan Kemal bütün bunları yazarken çocukları hiç düşünmedi mi derseniz elbette ki düşündü. Toplumcu gerçekçi bir yazar olarak aslında kendi hayatının gerçeklerini de yansıttığı kitaplar var. Bunlardan bir tanesi Farecik Uyku. Çocuklar için çok özel bir şekilde aslında illüstrasyonlara da e, ev sahipliği yapıyor. Aslan Thompson ve Köpek Yavrusu. elli kuruş Çikolata. Bunlar çok güzel öyküler bu arada. Sadece çocuklar için değil aslında yetişkinlere de yönelik öyküler ama çocukların da okuyabileceği düzeye çevrildiği için bu şekilde basılmış ve İnci'nin Maceraları. İnci'nin Maceralarında yine gözlem gücüne dayanarak kendi kızı Yıldız'ın o çocukluğunu, o dönemini e, görerek bu kitapları kaleme alıyor. Ben de buradan kendi <laughs> doğmamış çocuğuma seslenmek istiyorum. Anneciğim görüyor musun? Bak annen senin için ne kadar değerli, ne kadar önemli eserler topladı. Seninle çok eğleneceğiz. Gerçekten bir gün geldiğinde umarım gelirsin. Çok güzel eğleneceğiz. Bir diğer kitabım yine Orhan Kemal'le ilgili Mehmet Nuri Gültekin tarafından yazılmış. Orhan Kemal'in romanlarında modernleşme, birey ve gündelik hayat. Arkadaşlar bu ve bundan sonraki göstereceğim Orhan Kemal kitaplarını kesinlikle e, külliyatını bitirdikten sonra, bütün kitaplarını okuduktan sonra usta hakkında daha fazla bilgi edinmek için okuyabilirsiniz. Bir diğeri eski bir baskı, bu Işık Hoca bana hediye etti. Nurer Uğurlu, Orhan Kemal'in İkbal Kahvesi. Zaten Orhan Kemal okuduktan sonra bütün o İkbal Kahvesi hikayelerine, Orhan Kemal'in bütün o hayatının anlarına <clears throat> farklı bir açıdan bakmaya başlayacaksınız. Şimdi ben bütün bunları gösterdikten sonra biraz Orhan Kemal'e ara verelim ve sizlere İklim üzerine, doğa üzerine, denizler üzerine aslında e, çok güzel görüşleri olan bir profesörle tanıştırmak istiyorum. Profesör Ali Demirsoy, Profesör Doktor Ali Demirsoy, tam şöyle kullanayım. Anılarla, öykülerle ve fıkralarla Anadolu kitabı. Bu cep boy olarak basılmış bir kitap ve içerisinde onun böyle yazdığı, tanık olduğu olayları anlattığı çok eğlenceli kısa bölümler yer alıyor. Bir diğeri, bu farklı. Şöyle söyleyeyim. Ali Demirsoy'un diğer dört tane kitabı elimde. Biyolojik Saat. Gerçekten çok fazla ben fuarda tanıştım kendisiyle. O kadar çok insan var ki imzasını almak için gelen kitaplarını önemli böyle takip eden, büyük bir ilgiyle takip eden Denizlerin Evrimi. Eğer sizler de bu şekilde hani e, jeolojik olaylarla vesaire ilgileniyorsanız bence kesinlikle <laughs> bakmanız gerekiyor. Ustaca Yaşlanma. Yaşlanmaktan ne anlıyoruz? Evrim hocası olarak geçiyor. Bilmiyorum e, sizler nasıl bulacaksınız ama benden sizlere göstermesi diyorum. Bir diğer, bunu şöyle koyalım. Bir diğer kitabım aslında bu da yine fuarda tanıştım. Hakan Konakçı'ya ait bir kitap. Doğan Kitap'tan çıktı kitabı. Ah be Alexander. Buradaki Alexander aslında bir hastalık, bir hastalığın adı ve tanımı. Ee, şöyle biliyorum, bizzat kendi hayatından, yaşamından geçen bir olayı yazıyor. Zaten bir anı kitabı olarak çıkıyor. Çok değişik, çok dokunaklı bir öyküsü var. Okuduktan sonra tekrar sizlerle paylaşacağım. Buraya da geliyorum ve artık Türk Edebiyatı'nı bitirip şuradaki dehşet kitaplara geçelim. Bereketli Topraklar Üzerinde Orhan Kemal'in ciltli baskısı. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem. Ben bunu aldım ve böyle uzun uzun inceledim. Açıklamalı bir basım aslında bu ve cildin güzelliğine bakın. O kadar güzel ki. Burada şöyle söyleyeyim. Aslında diğeriyle, normal basımıyla birebir aynı. Bu kitabı farklı kılan ise ciltli olması değil. Orhan Kemal'in romanlarında geçen hem bu şekilde kendi hayatından resimlerinin yer alması hem de romanda geçen, biliyorsunuz ki Adana yöresine, Çukurova'ya ait bazı kelimeler var. Onların açıklamasının yapılması ya da bahsedilen yerlerin bu şekilde resmedilmesi. O yüzden e, Mazlum Vesek tarafından hazırlanmış bu ciltli Orhan Kemal Bereketli Topraklar Üzerinde kitabına ben bayıldım. Tıklamamın böyle tıklamamın ne, duraklamamın nedeni de o kadar korkuyorum ki zarar vereceğim diye. Bu gerçekten çok kıymetli. Şöyle de bunu bırakmak istiyorum. Buna bayıldım. Eminim ki tam bir koleksiyonluk kitap, okuduktan sonra siz de en nihayetinde buna sahip olacaksınız. Orhan Kemal'in bir diğer kitabı Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından çıkartılmış kitabı. Bu da yine Işık Hoca tarafından <laughs> bana hediye edildi ve çok mutlu oldum. Ve bu da bana Orhan Kemal Külliyat videosunda ısrarla önerdiniz. Fikret Otyam arkadaşım Orhan Kemal ve Mektuplar kitabını oku Betül'dü ve ben de onu edinmiş bulundum. İlk sayfasını şöyle göstereyim. Tamamen bir zarf şeklinde. Bu da çok hoş, çok güzel bir ayrıntı olmuş. Bunları da böyle koyduktan sonra şöyle yapsam, şöyle devam edelim. Tamam. Buraya gelelim. Burada, aa, burada çok güzel kitaplar var arkadaşlar. Bunlara bayılacaksınız.
Ersun Çıplak, Minima Poetica. Çağdaş Türk şiirinde ötesini söylemek. Bu Everest yayınlarından çıkan bir inceleme kitabı. Özgünlük deneyimdedir. Şeytan ayrıntıda gizli. Şair de şeytanla karşılaşmaya en teşne insan. Öyleyse karşılaşmalıdır. Bir diğer kitap klasiklerden gitmişler. Yürümek. Kapı Yayınlarına ait. Biliyorsunuz bunların hepsi zaten alf, e, alfaya bağlı. Bunu çok merak ediyordum. Yürümek eylemini nasıl bir bakış açısıyla anlattı. Ve bir diğeri Arzu Hiç Yılmaz'dan Geçer Diyenler Sizde Nasıl Geçti? Öykü kitabı. Bir diğeri bir deneme kitabı aslında. Vakainameleri, Bustos de Vakainameleri. Bu arada şey çok güzel. Bunu bir hemen bakmam lazım ya. Arjantin edebiyatından gelen bir kitap bu. Aa, hemen incelemem lazım. Üstümüz de aşırı derecede uyumlu. Hasan Gören Balık Sırtı, Everest yayınlarından çıkmış bir roman kendisi. Bütün yaşamını bir rüya gibi geride bırakmak mı? Mümkün mü? Peki siz gerçekten böyle bir şey yapmak ister misiniz? Bilemiyorum ama biliyorsunuz Dante okuyacağız dedik. Çok dedik uzun bir yola çıkacağız. Yol dedik. <laughs> Çok uzun ve çok dikenli biz bu yol ama olsun. Yolumuz kutsal olacak çünkü biz sonunda o ilahi komediyi bitireceğiz. Seküler dünyanın şairi Dante üzerine bir kitap. Alfa yayınlarından çıkıyor. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, tamamen çok çok belki sonra okunacak Dante'nin dünyasını, cennet, cehennem ve Araf'ı çok daha iyi anlamamızı sağlayabilecek bir inceleme kitabı olarak rafta yerini aldı. Bir diğer kitabım, çok hızlı geçiyorum değil mi? Ama ne yapayım, şu an ben hiçbir şey içemiyorum, hiçbir şey yapamıyorum. Çünkü bir şey yaparken başka diğer bir şey yapmayı unutuyorum. Böyle bir olayım var. Indigo yayınlarından geldi bana. Şu olayını çok sevdim ya. Yayın evleri şuna geçse çok güzel olur bütün hepsi. Öncelikle çok güzel kartpostallar geldi. Bu aralar kartpostallara taktığımı söylemem lazım. Ve minik bir kedi. Her yerde kartpostallarım var. Şöyle yerleştirdim. Bana hayvan çiftliğini göndermişler. George Orwell'dan. Biliyorsunuz artık e, telif kalktığı için bütün yayın evleri basmaya başladı. Arka kapağındaki şeyi e, çok hoşuma gitti de bir ona takıldım. Şöyle de <laughs> göstermiş olayım sizlere. Bir tane defter göndermişler. Okumak özgürlüktür diye. İçerisinde şey yok, çizgi yok. Böylesi daha güzel çünkü bunlarla ben alıntı yazmayı veya alacağım kitapları yazmayı seviyorum. Ama gerçekten çok böyle merak ettiğim, istediğim bir kitaptı. Dünyaya Yön Veren Kadınlar. iki bin sekizdi değil mi? iki bin on sekiz yılının okunması gereken kitapları arasında yer alıyor. Ve geçmişten günümüze dünyaya yön vermiş olan, aslında yaptıkları şeylerle tamamen bir esin kaynağı olan en çarpıcı hallerin anlatıldığı bir kitap. Dünyaya yön veren kadınlar arasında Mary Shelley, Mirabal kardeşler, Katharine Hepburn, Dolores Hurtado, aklınıza kim geliyorsa bütün herkes var. Şurada Virginia Woolf vardı. Bronte kardeşler var. Ama Virginia'yı size göstermek istiyorum.
Virginia Woolf. Hem bu şekilde baskıları var, resimleri var, çok pardon. Bu şekilde resimli baskıları var. Daha doğru bir cümle oldu. Bu şekilde de o kısa böyle ilham veren, hayatlarının döndüğü anı anlatan böyle anlar var. Bunu da kesinlikle okuyacağım ve sizlere de tavsiye ediyorum. Bir diğer e, kitap kargomu açtığımda bu bana A bir yayıncılıktan gelmiş. Aa evet, bunu ben size de kitap yayınları. Bunu ben size şöyle göstermek istiyordum. Değişim kitabı. Dünyayı modellerle anlamak. Bu tür kitaplarla ilgili zaten bana yazmıştınız. Hızla değişen bir dünyada nasıl yol alırız? E, nasıl daha az zamanımız var? Neden bazı insanlar sadakatsiz gibi sorulara yanıt bulabilirsiniz. Ya da bir diğer kitabıyla Bilinçli ve Şiddetsiz İletişim. Ne demek istiyorsan onu söyle. Bence de arkadaşlar ya, hem bu kitaplar sizin için böyle bir şey olsun, <laughs> göstereyim. Hem de ne söylemek istiyorsanız onu söyleyin. Öyle çevirmeye hiç gerek yok. Bunlara ama bakacağım gerçekten. Çünkü sanırım e, benim de dönem dönem böyle e, şiddetsiz iletişime <laughs> ihtiyacım olabiliyor. Ben de bazen azıtabiliyorum. O yüzden zavallı Murat diyorum. Bir diğer kitabım, aa, şeyimi göstermedim, maviydi. Rüzgarın Kızı Emily, Ren'den geldi. Bu ne zaman geldi hatırlıyorum ve utanarak şöyle kaldırıyorum. O kadar uzun zamandır çekmemişim ki ben bu videoyu. Şu an çok şey oldum, üzüldüm. Ama çok az kaldı. Devam ediyoruz hızlı bir şekilde. Biliyorsunuz size birkaç video önce tanıtmıştım Kutu Kutu Kitap diye. Kutu Kutu Kitab'ın gönderdiği ve benim e, kitaplığıma yeni eklenen kitaplar arasında yer alanlar. Evet. <laughs> İlk kitabım Güney'in Kraliçesi. Bu şu an hepinize tanıdık gelebilir. Şöyle söyleyeyim. Ben de zaten var. Nereye gitti? Aa, evet, şurada yukarıya çıkartmışım. Ben de zaten var. Hatırlıyorsanız şu hareketi yaparak göstermiştim hatta. Güney'in Kraliçesi'ni o yüzden e, Buğra gördü ve ona hediye edeceğimden dolayı şöyle bırakıyorum. Yine çok güzel bu arada. Kutu kutu kitap ayraçlar gönderiyor ve kartpostallar gönderiyor. Benim neredeyse gelen son kutumdu ve İlk kutuda gelen kartpostalla son kutuda gelen kartpostalım aynı. Gerçekten bazen şansım böyle mi diye düşünüyorum ama benim yıldızım düşük. Kesinlikle böyle düşünüyorum. Bunu göstermem lazım. Bir yolculuğa çıkacaksın. Filler için Su. Okuyan var mı aranızda? Kitabın yazarından, Epsilon'dan çıkmış bir kitap. Ee, şöyle değişik bir kapağı var. Bakalım, bazen bir yolculuğa çıkmak zorunda kalırsın ve hayatın değiştir. İnşallah böyle hayatımızı çok güzel yönde değiştirecek yolculukları çıkarız. Ama şu kitap acayip ilgimi çekti. Çünkü iki bin sekiz, iki bin yedi, iki bin dokuz sıralama yanlış yazılmış buraya sanırım ama e, yıllarında gerçekten çok büyük ses getirmiş Hindistan kitaplarından bir tanesi Hayvanın İnsancıkları. Bunu kesinlikle okumam lazım. Şu kapak bile zaten buram buram böyle Hindistan diyor. Hemen Hindistan deyince Şantaram aklınıza geldi değil mi? Ne güzel, çünkü Şantaram benden sorulur lütfen. Buraya geldiğimde çok güzel kitaplar göstereceğim şimdi sizlere. Ee, şöyle koyalım.
Ay, o kadar gözüm aç ki boşaltıyorum, bir de bakıyorum başka bir şey e, kalmış mı içinde diye. Bunu şöyle seri olarak sizlere göstermem lazım. Elena Ferrante. Bu <laughs> Elena Ferrante çok güzel bir isim. Napoli Romanları serisini duydunuz mu bilmiyorum ama ben story olarak atmıştım zaten sizlere. Şöyle göstereyim. Elena Ferrante bu kitaplarıyla dünyada o kadar çok yankı yaptı, e, ses getirdi ki hemen dizisi çekildi. Şöyle göstereyim. Benim Olağanüstü Akıllı Arkadaşım ilk kitabı olarak çıkıyor. İkinci, üçüncü ve dördüncü kitap. Napoli romanları derseniz zaten bütün e, bilgisini bulabilirsiniz. Ben bunları tek tek okuyacağım. O yüzden böyle şey yapıp göstermek istemiyorum ama yine hadi içime sinmedi. Şöyle hızlı bir şekilde göstereyim. Bu şeye kapağa bayıldım bu arada. Üçüncü kitabı ve dördüncü kitabı Kayıp Kızın Hikayesi. Eğer Napoli romanları bana uzun geldi ama ben yine de Elena Ferrante ile tanışmak istiyorum derseniz onun Yetişkinlerin Yalan Hayatı kitabını okuyup kalemiyle tanışabilirsiniz ya da Bir Yazarın Yolculuğu kitabıyla tanışabilirsiniz. Şimdi bütün bunları geçtikten sonra geliyorum. Artık son bitiyor arkadaşlar. Herkes sakin olsun. Herkes hala burada mı? Sesimi duyan var mı? Baş, benim bunları böyle atmam var ya, editte o kadar çok gülüyoruz ki bilmiyorum, çok hoşuma gidiyor. Yine bir e, yine kutu kutu kitaptan yine kutu kutu kitaptan gelen bir kargomdu ve bu defa şansıma farklı bir kartpostal çıkmıştı. Aynı zamanda iki tane de çok güzel ayraç gönderiyorlar. Biri baykuşlu, biri bir kız temalı. Ee, Annemi Bir Kez Daha Görebilsem kitabı. Fransa'da çok satan kitaplardan bir tanesi bu. Eminim ki zaten <laughs> şu an e, bu kitabı çoğunuz tanımıştır. Bir diğer kitabım artık şey şeyi ben oldum yani. <laughs> Bunun anlatıcısı ben oldum. Mario Mazzanti Şahmat serisi. Şahmat e, bir tane daha kitapla eklenmiş oldu. Kaçıncı şahmatım bu benim? Üç mü? Üç. Ve bir diğer kitabım Leziz Kadavralar. Bunu kesinlikle bu arada okuyacağım. Çınar Yayınlarından çıkmış ve şöyle bir şey anlatıyor. Her şey birdenbire oldu. Önce hayvanlara ölümcül bir virüs bulaştı. Etinden faydalanan hayvanlar artık uzak durulması gereken, hatta yok edilmesi gereken canlılara dönüştü. Evet arkadaşlar, bu uzun yirmi dakikada benimle olduğunuz için hepinize çok teşekkür ederim. Ama ben de bu kitapları sessiz açmak istemedim. O halde kahvesini çayını bitirenler buyurun e, gelin ve bu kitapları kitaplığa yerleştirelim. Ben çok yoruldum arkadaşlar. Gerçekten şimdi gidip benim de bir şeyler içmem gerekiyor. Burada olan herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda sizlerle buluşmak için çok heyecanlanıyorum. O halde beni her yerden takip etmeyi ve bu videoya like atmayı ihmal etmeyin. Keyifli günler dilerim. Hoşça kalın.